Ne istiyorsunuz ya? Aşkınızı gözüme sokmaya mı geldiniz? Gidin yukarıda öpüşmeye devam edin.
Hoş geldin abi.
Zeliha, bu çocuklar ne yiyor ne içiyor?
Kimse bizi sen gibi düşünmüyor işte abla.
Uzak dur benden.
Abla benim tek derdim bu eve para getirmek.
Sahipsizler dizimizin yeni bölümünde tüm karakterler adeta kaderleriyle yüzleşmeye hazırlanıyor. Faruk, Azize'yi koruma içgüdüsüyle hareket ederken Devran'la olan hesaplaşması tüm dengeleri alt üst edecek gibi görünüyor. Azize, kardeşlerinin güvenliği uğruna yapacağı fedakarlıklarla kendi hayatını tehlikeye atmaya kararlı. Bu mücadele onu hiç beklenmedik yollara sürükleyebilir. Yavuz'un tehlikesini bertaraf etmeye çalışması izleyiciyi nefes kesen aksiyon sahnelerine davet ederken Fidan, Zeliha ile Yusuf arasındaki gizemli ve duygusal yakınlaşmanın ardındaki sırları çözmek için adım adım ilerleyecek. Bu durum, Fidan ile ablası arasındaki çatışmanın alevlenmesine neden olurken, aile içindeki eski yaralar yeniden kabarmaya başlayacak. Cemo, Melis'i korumak adına attığı cesur adım, onu beklenmedik bir tehlikenin içine sürükleyecek. Adeta kaderin cilvesiyle bir uçurumun kenarına itilecek. Ve Cevdet, çocukları koruma görevinde acımasız bir saldırının ortasında kendini bulduğunda, aile için her şeyin ne kadar kırılgan olduğunu bir kez daha hatırlayacak. Tüm bu gelişmeler, gizemli ittifaklar, ihanetler ve sarsıcı yüzleşmelerle dolu yeni bölümü merakla bekliyoruz. Bunun gibi dizi analizleri, fragmanları için kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı lütfen unutmayın.